Çukura koy.
Çukura koy buraya. Ha şöyle bak, görüyor musun? Dur. Düzeltelim Atakan. Aferin. Bir de kenarlarını. Evet.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Büyükşehir Özel Eğitim Okulu ve Engelli Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Özel bireylerin sosyal yaşamda becerilerini geliştirmek ve onları toprakla buluşturmak için okulun arkasında fide bahçesi kuruldu. Başkan Muhittin Böcek de özel çocuklarla birlikte çilek ekti ve can suyu verdi.
Bugün de burada kendi rehabilitasyon merkezimizde burada kıymetli veliler ve çalışma arkadaşlarımla beraber böyle bir küçük bitki bahçesi oluşturduk. Farkındalık yaratmak için çilek dikimi yaptık. Çocuklarımızın bizden hiçbir farkı yoktur. Biz onları öyle görüyoruz. Velilerine ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Bugün başkanımız geldi, Muhittin Böcek. Biz bugün çilek diktik. Yani biz çok mutlu olduk.
Çilek diktik. Muhittin Böcek'le diktik. Mutluyu hissettim.
Ayrıca özel çocukların eğitimine ve rehabilitasyon süreçlerine yardımcı olması için İpek böceği besleme kiti dağıtıldı.